Muhammed heta inneke hamidun mecidun. Tekbîra siya em ê ji bo birayê xwe yê şehîd dua bikin, li dijminê wan jî nifira bikin. Piştî tekbîra çara em ê selamê bidin, li mêja me temam dibe. Niyeta me em ê bêjin min niyetim bi niyetim çar tekbîr li mêja ferz û kîfaye eda bikim li ser xiyabî cenaze namazî li mêja xiyabî cenaze li ser şehîdê Filistînê Lillahi Teala tebean l'imam Allahu Ekber.
Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşması için atılacak her adımı desteklemeye hazır olduğumuzu buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Yine 14 Mayıs günü işgalin resmen ilan edildiği tarihin yıl dönümü. Bu sefer hedefte Mescid-i Aksa'nın yanında Şeyh Cerrah vardı. Adını Kudüs Komutanı Selahaddin Eyyubi'nin tabibi Hüsamettin Cerrahi'nin isminden alan Cerrah Mahallesi 1948'den bu yana Filistinlileri yerlerinden eden ve onların evlerini gasp eden işgalcilerin bu mahalleye yönelik işgal eylemi Ramazan ayında da durmadı.